Yurt dışı insan oy kullanması senin için ne ifade ediyor? <clears throat> Ee, bence şöyle olmalı. dört yıl içinde Türkiye'de iki sene boyunca yaşamadıysan kullanamamalısın. Çok basit bir denklem. Orta nokta. Yani iki tarafı da olmalı. Ee, dört sene içinde, yani iki sene olmak zorunda değil. Bir buçuk sene de olur. Çünkü bir buçuk seneyi de dolduramaz kimse. Ee, beş yüz gün. beş yüz gün gibi bir şey olmalı. dört yıl içinde beş yüz gün Türkiye'de olması lazım. Ne alaka, Türk vatandaşıysan kullanırsın. Haktır bu seçim hakkı, keza ben de aday olabilirim. Ee, yani ben elinde sonunda Türkiye'de değilsen Türkiye'deki işleyişe hak, söz hakkı sahibi olma mantıklı bulmuyorum. Vatandaşlıkla yaşamak arasında bayağı fark var. Gün sayısı daha fazla olmalı. Katılmıyorum bu arada. Katılmıyorum. beş yüz bence çok daha mantıklı. Abi beş yüz şu yüzden bence mantıklı. beş yüzü zaten yaşamayan birisi yapamaz. Yarının üstünde olmasına gerek yok. beş yüz çok fazla arkadaşlar. beş yüz yapabilmesi için adamın işi olmaması lazım. beş yüz gün tatil yapıyorlardır. Yapamazsın. Ben mesela yarın dönem Türkiye'de bu seçimde söz hakkımın olmaması da bir anda unfair olabilir. Emekliliği iki günde kaçırma gibi durum. Evet ama ya şöyle bir şey var işte. İstisna kaideyi bozmaz olayı. Yani evet gidersin harbiden hani e, yani yüz kişiden bir kişi sen olursun öyle olan. Evet ama doksan dokuz kişi yani senin o şeyi dengeler açıkçası. Ama dediğim gibi bu konu hakkında o konu hakkında çok farklı düşünmediğimiz şeyler de falan da var. O yurt dışında yaşayan insanların oy kullanması konusunda o konuda yani açıkçası çok da bilgili ve şey olarak ee, bilgili olduğumu düşünmüyorum. Yurt dışında yaşayıp oy vermeme gerektiğini düşünenler de gördüm. E, e, tabii ki de. İşinize gelmeye de böyle diyorsunuz ve oyumu kullanmak istiyorum. Türkiye'de işlerim ve iki tane şirketim var. Aslında bak işte bak öyle şeyler varsa bunların zaten hani bir yasa yazılırken nedenler belirtilir. Mesela Türkiye'de şirketin varsa, Türkiye'deki e, Türkiye iş olarak git gel yapıyorsan, bir şeyin varsa zaten o zaman bence oy hakkın olmalı. Dümdüz blanket ban olarak konuşmamalı bu. Hani zaten o tür şeyler var abi. Yani bu tür yasalar çıktığı zaman dev bir blanket ban olmamalı. Bunun da iyi incelenip iyi şey yapılmalı. Biz dümdüz Türkiye ile bağı olmayan adam tamamen dört senedir sadece yaz tatiline bir aya geliyor. Bu yani. Yani alt maddeleri olur yasanın. Yani senin gibi istisnalar için zaten olmalı. Çünkü sen dediğin gibi Türkiye ile iş yaptığın için zaten senin dediğin gibi oyun etkiliyor. Yani o tür şeyler zaten yasada her zaman olur. Yasanın zaten bir tane şey değil, alt maddeleri olur. Hani senin gibi insanlar için hani Türkiye'de iş yapan, çok gelmese bile Türkiye'de şey yapan dediğin gibi şeyi vardır. Oy kullanmak için bir sene önceden başvurulmalı.
Ya o tür şeylere katılmıyorum. Oy vermenin zorlaştırılması konusu bence mantıklı bir şey değil. Amerika'da bunun o rota çok tehlikeli bir rota arkadaşlar. O rota yani çünkü o rotaya girersen sen istediğin kişiye oy verdirme noktasına gidiyorsun. Ondan sonra o sana gelir, senin götüne girer. Amerika'da böyle şu anda. Amerika'da mesela Cumhuriyetçiler öyle bir kullanıyor ki o yasayı. Öyle bir gerrymandering dediğimiz çizgi çekme olayını yapıyorlar ki içinizden geçiliyor. Bir anda kullanamaz hale geliyorsun. Yani o, o yüzden o, o tür şeyler o tür şeyler çok mantıklı değil. Hemen abone olun.